Adam hiç gaz vermeye gelmiyor. Yok vallahi Aydın abinin ben gerçekten arkadaşlar bu platformda hakkını veren insanlardan biri. Teşekkür ettim reis. Vallahi hakkını veren bir insanlardan az önce şey attı ya, bir iki işlere TikTok yeteneği attı, şaşırdım. Dedim acaba o mudur? Baktım profiline odur. Allah razı olsun güzel abim. Şu an TikTok Türkiye'de en iyi ikideyiz. Bir para yağmuru gelirse birinciyiz. Allah'ın izniyle. Karıyı geçtik lan. O bukettir nedir o karıyı geçtik valla. Bakayım. If Buket Yıldırım. Seni de içinden geçeriz. Diyarbakır gururu toprağım, seni seviyor. Teşekkürler. Evet. Hediye atanlara teşekkür ederim moderatörler. <laughs> Nihat Akar teşekkür ettim reisim. 33 Mersin. Of senin Allah'ına kurban. Şu an TikTok Türkiye'de en iyi zirvede yayın açan birinci sıradayız. Yusuf Avesta, Aydın abim ve burada hediye atan, gül bile atan ve yazı yazan hepinize teşekkür ettim. Vallahi şu an birinci sıraya geldik ya. Helal olsun. Umarım bağırmıyorsundur. Yok vallahi Selim, ben böyle bağıran tayfalardan değilim ama hediye atanlara da teşekkür ediyoruz yani. Aydın Bey teşekkür ettim reisim. Sen ne kadar klas bir adamsın sen. Sen ne kadar klas bir adamsın. Yusuf Avesta. Vallahi şu an ekranımız boş durmuyor. Sizin Allah'ınıza kurban. Büşra Güneş. Büşra gaza geldi arkadaşlar. Evet. Hediye atanlara kızlar da katılmaya başladı. Tebrik ediyorum. Hepinize teşekkürler. Mavi tik gelecek. AKFC'nin gücünü görün. <laughs> Teşekkür ettim ya. Bra biz de buradayız. Evet Golden Luck. Bak reis de buradaymış. Golden Luck da çok ücretli abilerdendir ha yani bilirsiniz. Yusuf Avesta teşekkür ettim. Vallahi Yusuf Avesta yayını açtığımdan beridir. Elinden ne varsa atıyor. Aydın Bey. Ya sen. Evet bak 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 bak. Asaşov. Asaşov. Aydın abim. Aydın abim sen nasıl bir kralsın Aydın abim. Ya sen adamsın reis. O Golden Luck dedi ki biz ölmedik. Biz kardeşimizi yerde bulmadık. Biz kardeşimizi yerde bulmadık. Çavimin İbrahim'in Yusuf abim. Zılami zılam. Evet beni yerde bulmamışlar. Aydın abi yat diyor biri. <laughs> Aydın abi yat attı arkadaşlar az önce. Vallahi hakkını verdi. Evet bir spor araba kaldı şu an bu yayında almadığımız. Onu da alırsak vallahi size bir şey söyleyeyim. Çok böyle mutlu mutlu yayını kapatırız. Neredesin? Vallahi Mersin'e geldim. Mersin'deyim. Geldim işte öyle. Evet. Şu an bu yayını açtık. Her hediyeyi aldık. Bir spor araba kaldı inşallah. <laughs> Herkese mermi sana papatya. Allah'ına kurban.
Aydın abi spor araba. Herkes diyor Aydın abi niye? Belki burada belki gol demlak belki atacak. Siz nereden bilirsiniz? Teşekkürler. Yok yok arkadaşlar, siz onların varlığı yeter. Adamlar zaten elinden geleni yaptı. Şu an TikTok Türkiye'de en iyi yayın açan zirve 1'e getirdiler beni ya. Oho Aydın Reis. Unikan. Vallahi sen kralsın reisim ya. Vallahi senin icraatlarını görmüşüm, boşuna görmemişim. Bak şu an sen hakkını veriyorsun dayım benim. Sen hakkını veriyorsun. Kim ne derse desin sen hakkını veriyorsun reis. Vallahi Aydın abiden araba da gelir, şato da gelir. Mesela ben araba hediye aldım ama şato hayatımda hiç almadım. Vallahi Aydın Reis hakkını veriyor arkadaşlar. Başka da hiçbir şey demiyorum. Adam verdi hakkını. Gold Emlak da hakkını verdi. Yusuf da hakkını verdi. Eyvallah kekim. Aslanın Allah'ına kurban. Sen o 21'i koymuşsun ya. Aydın 421. O 21'i gördüm ya, dedim tamamdır kral dedim. Sıkıntı yok dedim. Bizimdir dedim.